WELTHANE kanalı olarak bugün Danimarka'nın başkenti Kopenhag'dayız. Kopenhag gezimizi şu an avlusunda bulunduğum Amalienborg'dan başlıyoruz. Buraya önemli kılan özellik saat on bir buçukla on iki arasında bir asker değişim töreninin olması. Gelin birlikte bu töreni izleyelim. Amalienborg Sarayı önündeki nöbet değişimi her gün öğle saati on ikide yapılan ve Danimarka'nın kraliyet geleneğini yansıtan önemli bir törendir. Bu törende kraliyet muhafızları, üniformaları ve tüylü şapkalarıyla birlikte disiplin ve ahenk içinde hareket ederler. Bu gelenek turistler tarafından da yoğun ilgi görüyor.
Güzel.
Okay, listen to me. You have to turn around here, so you have to move back here. Stay over here, stay there, not getting closer. Please move back here.
Now,
Okay, they're coming this way.
Afrustning. Mars!
Amalienborg'da dört tane saray var. Bu sarayların tamamı birbirinin aynısı. Üzerinde gördüğünüz bayrak direğinin üzerinde eğer göklere bayrak çekilmiş ise kral ve kraliçe bu sarayda olduğunu gösteriyor. Arkamda gördüğünüz, gördüğünüz gibi üzerinde bayrak yok. Yani şu an kral ve kraliçe şehir dışında ya da yurt dışında olduğunu gösteriyor. Sarayın avlusu sekizgen bir yapıdan oluşmuş. Tam ortasında ise Kral beşinci Frederick'in atlı heykeli bulunmaktadır. Amalienborg Sarayı'nın avlusuna geldiğinizde hemen iki dakika yürüme mesafesinde arkamda gördüğünüz yeşil kubbeli kilise Mermer Kilise. Buraya da bir on beş yirmi dakikanızı ayırmanızı tavsiye ederim.
Mermer Kilisesi olarak da bilinen bu kilise, büyük yeşil kubbesiyle kolayca tanınabilen Kopenhag'ın en unutulmaz simge yapılarından biridir. Tüm İskandinavya'da türünün en büyüğü olduğu için kubbeyi inceleme şansını kaçırmayın. Bazıları Roma'daki ünlü San Peter Bazilikası'ndan ilham aldığını söylüyor. Kilisenin de ilginç bir tarihi var. bin yedi yüz kırk yılında Nikolay tarafından tasarlanan Rokoko tarzında tasarlanan inşaat bundan dokuz yıl sonra resmen başladı ve birkaç yıl içinde bitmesi gerekiyordu. Durum ama böyle değildi. Finansman eksikliğinin yanı sıra faiz nedeniyle kilise yaklaşık olarak bin sekiz yüz doksan dörtte halka açılmak üzere neredeyse yüz elli yıl boyunca tamamlanmamış kaldı. Güneşli bir günde ziyaret etmeyi başarırsanız kubbeye yedi euro karşılığında girme şansını da kaçırmayın. Çevredeki kentin güzel manzarasını sunmaktadır. Burada bir kredi kartıyla ödeme yapmanın mümkün olmadığı için nakit para getirmeyi unutmayın.
Kopenhag gezimizi tüm hızıyla devam ettiriyorum. Şimdiki durağımız ise bin altı yüz altı yılında dördüncü Christian adına inşa ettirilmiş olan Rosenborg Kalesi. Burası için iki saatinizi ayırmanızı tavsiye ediyorum. Bir saatini kaleyi, içini ve çevresini, bir saatini de çayınızı kahvenizi almış şekilde bahçesinde havuzların kenarında oturup yudumlayabilirsiniz.
bin altı yüz altı yılında Kral dördüncü Christian tarafından inşa ettirilen Rosenborg Kalesi, Kopenhag'ın en etkileyici ve tarihi yapılar arasında yer alıyor. Kale en az kendisi kadar değerli olan bir alanda Danimarka'nın en eski kraliyet bahçesi King's Garden'da bulunuyor. Burayı ziyarete geldiğinizde kale kadar görkemli bahçesini de ilgi göstermeyi unutmayın. on dokuzuncu yüzyılın ortalarına dek krallara ev sahipliği yapan kale, Danimarka tarihi için oldukça önemlidir. bin sekiz yüz otuz sekiz yılında halka açılan kale, günümüzde kraliyet koleksiyonlarının, mücevherlerin, paha biçilmez koleksiyonların olduğu bir müze olarak hizmet vermektedir. Özellikle bahar ve yaz aylarında gittiğinizde sizi karşılayan bahçesinde gezebilir ve kalenin içine ziyaret edebilirsiniz. Kalenin içi öyle iyi korunmuş ki adım attığınız anda kendinizi zamanda yüzyıllar öncesine ışınlanmış gibi hissedeceksiniz.
Dünyanın en mutlu ülkesi olan Danimarka'nın başkenti Kopenhag'dayız. Kopenhag'ın kalbi konumundaki Nyhavn kanalındayız. Kopenhag'da bence yapılması gereken en güzel şeylerden bir tanesi de bu teknelerle kanal turu yapmak. Kesinlikle tavsiye ederim.
Nyhavn şeridi, Kopenhag'da sosyal hayatın yaşandığı yerdir. Sıra sıra dizilen restoran ve kafeler, kanalda yapılabilecek sandal turları, elinizde içeceğinizle oturabileceğiniz banklar, dükkan ve mağazalar, fonda duyacağınız müzik sesi sizi Nyhavn'ın Kopenhag'ın kalbi olduğunu gösterecek. Nyhavn Türkçe'de yeni liman anlamına geliyor. Andersen'den masallar deyince hepimizin bileceği masalların yazarı Hans Christian Andersen on sekiz yıl Nyhavn'da yaşamış. Bölge limana demirlemiş ahşap gemileri yan yana bir oyuncak gibi dizilmiş. bin altı yüzlerden kalma renkli binalarıyla hala masalları çağrıştıran bir atmosfere sahip. Andersen'in yaşamış olduğu yirmi numaralı bina Nyhavn'ın en görülmesi gereken yerlerden biridir. Yazarın ayrıca on sekiz ve altmış yedi numaralı binalarda da yaşadığı bilinmektedir. Andersen en güzel masallarını bu evlerde yazmıştır. Bölgenin tarihçesine gelirsek, burası Kral beşinci Christian tarafından bin altı yüz yetmiş bin altı yüz yetmiş üç tarihlerinde yaptırılmıştır. Deniz ulaşımı ve ticareti alanında önemini bin dokuz yüzlü yıllara dek sürdürse de gemilerin boyutlarının giderek büyümesi limanı bir noktadan sonra sadece küçük gemilerin uğradığı ikincil önemde bir limana dönüştürmüştür. Nyhavn, gemicilik tarihindeki önemini müze olarak gezilebilen gemilerle ve hayatını kaybetmiş denizcilere adanmış çıpa anıtı ile günümüze taşıyor.
Üstün Yapı Ödüllü Opera Binası, Kopenhag gezilecek yerler listesinin en gösterişli ve modern mimari yapıları arasında bulunuyor. Turistlerin daha çok mimari açıdan dikkatini çeken opera binası, yaklaşık beş yüz milyon dolarlık maliyetiyle aynı zamanda dünyanın en pahalı opera salonlarından biri. Holmen adasında bulunan opera binası özellikle yaklaşık üç dört futbol sahası büyüklüğünde çatı tasarımı ile dikkat çekiyor. on dört katlı ve bin dört yüz elli kişi kapasiteli olan opera binasında konser izlemek oldukça etkileyici bir deneyim. Gerçek bir savaş gemisi ya da denizaltıya binmek ister misiniz? Nyhavn Deniz Müzesi, denizcilik tarihine ilgi duyan herkes için eşsiz bir deneyim sunuyor. Müze ziyaretçilerine orijinal savaş gemileri ve denizaltılarla birebir temas kurma fırsatı veriyor. Özellikle çocuklar gemilerin dümenini tutarak kaptan koltuğuna oturmanın heyecanını yaşayabilirler. Bu interaktif deneyim hem eğitici hem de unutulmaz bir anı olacak. Şehrin sembolü haline gelmiş olan Küçük Deniz Kızı heykeli, Nyhavn bölgesinden on beş dakikalık bir yürüyüşün ardından bu heykele ulaşabilirsiniz. bin dokuz yüz on üçte Edvard Eriksen tarafından yapılan bronz heykel, Hans Christian Andersen'in masallarından birine dayanıyor. Masalda denizin derinliklerinden çıkan bir deniz kızının hikayesinden bahsedilmiş olup, bu Edvard'ı oldukça etkilemiştir. Buna istinaden Edvard bu heykeli tamamlayıp Kopenhag'a hediye etmiştir.
Videonun bu kısmında Danimarka hakkında bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Danimarka, Baltık Denizi ve Kuzey Denizi arasında bir bölgede yer alıyor. Almanya, Danimarka'nın tek kara komşusudur. dört yüz kırk üç adadan meydana gelen Danimarka'nın yüz ölçümü kırk iki bin dokuz yüz otuz üç kilometre karedir. Yani ülkemizdeki Konya kadardır. Çevresel temizlik ve yeşil alanlarıyla dünyaya örnek teşkil eden Danimarka, bisiklet kullanımı açısından dünyada en üst sıralarda yer alır. Ülke genelinde on iki bin kilometrenin üzerinde bisiklet yolu ağı bulunuyor. Büyük şehirlerde bu ağ daha da yoğunlaşıyor. Sadece Kopenhag'da yaklaşık dört yüz kilometre bisiklet yolu mevcut. Danimarka Devleti iki bin dokuzdan bu yana bisiklet yolları için iki yüz milyon euro harcamıştır. Danimarka'nın nüfusu yaklaşık beş nokta dokuz milyon. Bu rakamla dünya nüfus sıralamasında yüz on yedinci sırada yer alıyor. Danimarka'nın nüfus artış hızı dünya ortalamasının altındadır. Danimarka'da kullanılan resmi para birimi Danimarka kronudur. Bir Danimarka kronu altı T L'ye eşittir. Danimarka'nın her kesiminde en fazla konuşulan dil Danca'dır. Danca dili dışında ülkede İngilizce birçok alanda konuşulan diller arasında yer alıyor. Danimarka ile Türkiye arasında saat farkı toplam bir saattir. Danimarka ülkemizden bir saat geridedir. Dünyanın en mutlu insanlarının yaşadığı Danimarka'da insanların kültür seviyesi gelişmiştir. Dünyadaki tüm ülkelerden daha iyi olan ülkede asgari ücret en üst seviyededir.
Şimdiki durağımız Rundetårn yani Yuvarlak Kule. dördüncü Christian Saltanatı sırasında kule inşa edildiğinde Danimarka Krallığı dünyanın astronomi çalışmalarında en çok ilerleyen ülkesiydi. Günümüzde profesyonel bilim insanları bu kulede çalışmamaktadır. Ama astronomi ile ilgilenen amatörler ve turistler kuleden gözlem yapabilir. Ayrıca muhteşem Kopenhag Limanı manzarasını izlemek için de kuleye çıkabilirsiniz. Kulenin en kendine has özelliği spiral rampadır. Yukarı ulaşmak için ziyaretçilerin yedi buçuk tur dönen iki yüz dokuz metrelik spiral rampayı aşmaları gerekiyor. Merdiven yerine rampa seçilmesinin sebebi ağır ve hassas astronomik cihazların kuleye taşınırken zarar görmesini önlemek içinmiş. Tabi bu spiral rampa Çar Peter'in bin yedi yüz on altıda kulenin tepesine atıyla çıkmasına da olanak sağlamış. bin dokuz yüz iki yılında ise bu olayın daha da ilginci kayıtlara geçmiş. Bir Alman turist arabasıyla kulenin tepesine dek çıkmış. O tarihten beri zaman zaman motosiklet ve bisiklet rampayı tırmanma denemeleri yapılmakta. Her ne kadar en tepeye kadar çıkması biraz yorucu olsa da sonunda sizi karşılayacak şehir manzarası ise harika. Kuleye çıkmak için sekiz euroluk bir bilet satın almanız gerekiyor. Öresund Köprüsü, Danimarka ile İsveç'i birbirine bağlayan hem karayolu hem demiryolu taşıyan dev bir yapıdır. Kopenhag'dan başlayan geçiş yaklaşık sekiz kilometrelik köprüyle insan yapımı Peberholm adasına ulaşıyor. Oradan da dört kilometrelik bir tünelle Danimarka'nın Amager adasına bağlanıyor. Bu yapı sadece iki ülkeyi değil, İskandinavya'yı Orta ve Batı Avrupa'ya da bağlıyor. Aynı zamanda internet veri iletimi için de önemli bir altyapı sağlıyor. bin dokuz yüz doksan beşte inşasına başlandı ve bir Temmuz iki binde açıldı. Yapımında Hava trafiğini etkilememek ve deniz ulaşımını aksatmamak için tünel tercih edildi. Kısacası Öresund sadece bir köprü değil, iki ülke arasında teknoloji, ulaşım ve işbirliğinin simgesidir.